Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görseliyle, lezzetiyle muhteşem bir kurabiye tarifiyle geldim. Buyurun hemen yapılışına geçelim. Bir karıştırma kabının içerisine yüz yirmi beş gram margarin ekliyorum. Margarin yoksa tereyağı da olabilir. Bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağı, ben zeytinyağı kullandım. Çiçek yağı varsa çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tüm malzemelerin hepsini bir spatula yardımıyla sıvı malzemenin hepsini iyice karıştırıyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu muhteşem kurabiye tarifini paylaştım. Umarım sizler de çok beğenmiştirsiniz. Tüm sıvı malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra ardından bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı mısır nişastası, yarım paket kabartma tozu ve son olarak ise üç su bardağı un ekliyorum. İlk olarak iki su bardağı unu ekliyorum. Orada bir su bardağı unu beklettim. Azar azar ekleyerek hamurumu yoğurup toparlayacağım. Ama ben tam tamına üç su bardağı un bu kurabiye hamuru için tam tamına denk geldi. Siz yine kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun miktarını ve unun cinsine göre mutlaka farklılık gösteriyor arkadaşlar. Ve ayrıyeten bardağın içerisine aldığı un miktarı da aynı şekilde. İlk olarak iki su bardağı un eklemiştik. Şimdi üçüncü su bardağın yarısını ekliyorum. iki buçuk su bardağı un eklemiş oldum. Şimdi tekrar ihtiyaç olacağı için, e, burada tekrar o, e, yarım su bardağı un da ekledim. Tam tamına üç su bardağı un eklemiş oldum. Görmüş olduğunuz üzere hamuru toparladım. Poğaça hamuru gibi değil, yoğurmaya gerek yok. Hamuru toparlamamız yeterli olacaktır. Elimle kopardığımda şekil alabiliyorsa ve elimize hamur yapışmıyorsa hamurumuz olmuş demektir. Şimdi artık şekillendirebiliriz. İlk olarak ceviz büyüklüğünde olacak şekilde hamur parçası koparıp elimizde yuvarlıyoruz. Ardından şöyle bombe gibi şöyle silindir şeklinde elim içinde yuvarlıyorum. Daha sonra hamurun her iki tarafının kenar kısımlarını avucumun içiyle sivri yapıyorum. Eğer bu yöntemle yapamıyorsanız elinizde ceviz büyüklüğünde yuvarlayın ve ardından silindir şeklinde şekil verin. E, şekillendirmek için bir tezgahın üzerinde uç kısımlarını sivrileştirebilirsiniz parmaklarınızın uç kısmıyla. Hangi yöntem kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz ya da sizin bildiğiniz ya da sizin kolayınıza gelen, e, yöntemlerle de yapabilirsiniz. Yapılışını tekrar göstereceğim. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz. Daha sonra silindir şeklinde her iki elimizde oval olacak şekilde şekillendiriyoruz ve uç kısımlarını böyle avcumun içinde Şöyle görmüş olduğunuz üzere sivri oluyor. Uzunluğu sivri olsun, varsın en son düzeltiriz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere kurabiyemiz hazır. Tüm kurabiye hamurlarının hepsini şekillendirip tepsiye dizelim. Tüm kurabiye hamurlarımızın hepsini şekillendirip tepsiye dizdik. Tam tamına yirmi sekiz adet kurabiyemiz olacak. Standart fırın tepsisi enine dört tane, boyuna yedi tane, toplam tam tamına yirmi sekiz adet kurabiye hamuru denk geldi. Şimdi kurabiye hamurlarımızı şekillendirmek için bir bıçak yardımıyla ya da bir kaşığın sap kısmıyla böyle, e, biraz derin olmak kaydıyla hamurumun tam orta kısmından bastırıyorum. Çıkartırken de sağ sol hafif hareketler ederek çıkartıyorum ki piştikten sonra istediğim formda bir açılma olsun. Kurabiyemiz piştikten sonra istediğimiz formda elde edebilmek için tam tamına yarım paket kabartma tozu kullandık. Bir paket kabartma tozu kullanmadık. Bunu belirtmek isterim. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Yandaki bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tüm kurabiyelerimiz pişirmek için hazır. Önceden ısınmış fırında yüz seksen derecede kontrollü bir şekilde pişirelim.
Görmüş olduğunuz üzere tüm kurabiyelerin hepsi pişti. İlk sıcaklığı gittikten sonra artık şekillendireceğiz.
Bu beyaz çikolataları da benmari usulü eriteceğim. Onlar erirken biz de bir yandan kurabiyelerimizin üzerine kayısı reçellerini sürelim. Bir fırça yardımıyla üzerine kayısı reçelini sürüyorum, nemlendiriyorum ve ardından Hindistan cevizini buluyorum. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Üzerine tekrar reçel sürüyorum ve ardından Hindistan cevizini buluyorum. Bu kurabiye yapımında iki yöntem var. İlki şu göstermiş olduğum gibi ilk reçeli sürüyorsunuz, daha sonra Hindistan cevizini buluyorsunuz. İkinci yöntemi ise tüm kurabiyelerin hepsini reçel sürüyorsunuz. En son hepsini bir Hindistan cevizini buluyorsunuz. Hangi yöntem daha kolayınıza gelirse onu uygulayınız. Benim için ikinci yöntem daha kolayıma geldi. İkinci yöntemi uyguladım. Evet arkadaşlar, tüm kurabiyelerin üzerlerine Hindistan cevizini bulayarak hazır hale getirdim. Şimdi artık dekor ve süsleme yapacağız. Benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatayı böyle kesikler atmıştık bıçakla, aralarında boşluk oluşmuştu kurabiyelerin üzerlerinde.
Kurabiyelerin ortalarındaki boşluklara gelecek şekilde eritmiş olduğum çikolatalardan çay kaşığının ucuyla azar azar ekliyorum. Çay kaşığıyla zor gelir derseniz sıkma torbasıyla da yapabilirsiniz.
Kurabiyelerimizin üzerlerine beyaz çikolataları ekledikten sonra artık son dokunuşları yapacağız. İki türlü yaptım bu kurabiyede. Biri böyle görmüş olduğunuz gibi damla çikolatalar ekledim. Diğer kurabiyeleri ise sütlü çikolataları yine benmari usulü erittim. Daha sonra çay kaşığının ucuyla damla damla olacak şekilde damlatıyorum. Yine üç nokta koyuyorum arkadaşlar. Eğer ki e, böyle çay kaşığının ucuyla damla damla koymak meşakkatli, zor geliyor derseniz böyle damla çikolatalardan da koyabilirsiniz. Son olarak ise şöyle çöp şiş ya da bir kürdan yardımıyla böyle çizikler atıyorum ve böyle bir görsel şölen ortaya çıkmış oluyor.
Hem lezzetiyle hem görseli ve sunumuyla herkesin beğenisini kazanacak, herkesi kıskandıracak, sunum masanıza şıklık katacak muhteşem kurabiyeler oldu. Şöyle görmüş olduğunuz üzere deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tüm kurabiyelerimizin hepsi hazır. Şöyle bir tanesini alarak size yakından görüntüsünü, dokusunu göstermek istiyorum. Muhteşem bir kurabiye oldu. Şöyle bölerek de göstermek istiyorum. İç dokusunu kıyır kıyır. Isırdığınız andan itibaren hemen ağızda eriyor. İki çeşit kurabiye yaptık görseliyle. Hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. Bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek ümidiyle.